Volkan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ben de seni gördüm daha iyi oldum.
Eyvallah.
Daha önce misafirim olmuştun evime.
Evet.
Ama bu sefer farklı bir sebep için geldin.
Evet.
Burada, evet, muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz.
Muhabbet edeceğiz bugün.
Daha uzun uzun bilmediğimiz yönlerini konuşacağız.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Çünkü biliyorsun hep programlarda hep çaldık söyledik. Kendimizden çok bahsedemedik. Sen de bu projeni açıkladığın zaman çok da heyecanlandım. Çünkü bol bol konuşacağımız, sohbet edeceğimiz ve kendimizin bilinmeyen yönlerini anlatacağımız bir program olacak diye düşünüyorum.
Evet. Volkan'ım seni biraz tanıyalım. Ben senin hakkında biraz bilgiye sahibim tabii ki.
Hı. Eyvallah.
Yıllardır arkadaşız ama dinleyenlerimiz, seni tanıyan insanlar seni daha yakından tanımak isterler eminim ki.
Hı hı. Eyvallah.
Volkan Yılmazer kimdir?
Volkan Yılmazer, Sivas Divriliyim. Divri'nin Ahı köyü, köyümüz Erşin köyüne bağlı. Mezra, muhtarlığımız oraya bağlı. 1987 yılında doğdum, 5 Ağustos. 10 yaşında bağlamayla tanıştım. Hep böyle küçükken onun da bir hikayesi var. Hepimizin bir hikayesi vardır.
Hı hı.
Onu da istersen kısacık anlatayım.
Tabii ki.
Evde eskiden elektrikli süpürge makineler olmadan önce annelerimiz yerleri süpürecek süpürgeler vardı. Onu alıp elimde böyle saz diye oynarmışım. Ve ben gerçekten bir Arif Sağ hayranıydım o zamanlar. Tabii ki hala çok seviyoruz ama onun ekranda gördüğümüz zamanlar veya radyo vardı bizim evde. Hep türkülerin radyosuydu. O zaman Barış Radyo vardı. Şimdi yok. Radyo Barış asla hiç susmazdı. O Arif Sağ'ın sesini duyunca veya o televizyon ekranında TRT'de görünce, şurada bir kahkülü vardır biliyorsun Arif Hoca.
Evet.
Onun salladığı zaman mest oluyordum ve hep onun taklitini yapıyordum. Evimize yakın bir kurs merkezi vardı. Ailem oraya yönlendirdi. Yaklaşık bir yıl boyunca annem elimden tutarak minibüslerle beni o özel kurs yerine götürdü. Öyle oldu bağlamayla tanışım. Hatta kurs yerinde de o zamanlar sandalyeye oturduğum zaman bacaklarım yere değmiyordu. Böyle kursun en küçüklerinden bir tanesiydim. O zamanlarda biliyorsun ya bir enstrüman çalmak, bir sırtına saz taşımanın zor olduğu dönemler. Onun için de tabii sonradan maddi olanaklardan dolayı okulla beraber ailem şeyle işte sen okulla beraber götüremezsin, yapamazsın gibisinden bir durum olmuştu. Aslında tam tersiydi. Tabii ki bu konuda da özellikle sevdiğin enstrümanı çalıyorsan okul hayatın daha başarılı oluyor. O dönemde de benim hayatımda olmuştu. Ailem bağlama kursundan beni aldığı zaman okulda da bazı derslerim zayıf gelmişti.
Öğretmenimle konuştuğu cümleleri çok iyi hatırlıyorum bugün gibi. İlkokul 4 olması gerekiyor. Ya Volkan'da bir moralsizlik var diyordu sınıf öğretmenim. Ne oldu, hayatına ne değişti diye aileme sorduğu zaman ya bağlamayı çok seviyor, bağlama kursundan aldık demişti o dönemde. Kesinlikle devam ettirin demişti ve o süreden sonra da devam ettim ve sınıf öğretmenim inanılmaz destek oldu. Özel müzik derslerinde bağlamamı istiyordu. Sınıfın ilk sahnem, ilk konserlerim orada oldu aslında. İlkokul 4'te herkesin, bütün sınıfın önünde beni tahtaya alıp altıma bir tane kendi sandalyesini verip orada tabii söylemiyordum. Sadece birkaç tane türkü çalabiliyordum. İlk konser orada başladı benim hayatımda. Onun için yo, İstanbul'da doğdum büyüdüm ben bu arada.
Sivas'ta bu arada değil mi? Ha, İstanbul.
Hemen oraları çok hızlı geçtim, kusura bakma. İstanbul'da Kocaeli İlköğretim Okulu'nda başladı aslında benim sahne hayatım <laughs> diyebilirim.
İyi ki de başlamış.
İyi ki de başladı.
Her insanın hayatında birileri dokunmuştur ya.
Yani hayatımda
Senin de ilkokul öğretmenin mi oldu?
evet. İlkokul öğretmenim böyle bir arkamda durdu. Yani bütün herkese de aşılamaya çalıştı. Sizler de bir enstrüman öğrenin.
Hı hı.
Yani bir enstrüman çalmak bir dünyaya bakış açınızı değiştiriyor. Gerçekten onu da şimdi bizler yaşıyoruz. Bir duygusal müzik duyduğumuz zaman o duygusal müziği hüzünlenebiliyoruz. Veya en ufak bir şeyde bir derdimiz olduğu zaman alıyoruz enstrümanımızı, o derdimizi onda arıyoruz. Veya gülmek istiyoruz, oynamak istiyoruz. Hemen onun tellerine dokunduğumuz zaman bizi gönülden oynatabiliyor. Onun için bir enstrüman çalmak gerçekten bir eşten, bir dosttan ne kadar onlara sığındığımız zaman sarılabiliyorsak onlara, işte enstrümanımıza da böyle sarılabiliyoruz.
Evet. Müzikle profesyonel olarak ilgilenmeye ne zaman ve nasıl karar verdin?
Şöyle oldu, 10 yaşından sonra bağlamayla tanıştım. Bir yıl sonra bizim okul gittiğim dershanenin konserleri oluyordu.
Hı hı.
Her yıl bir kere kültür merkezlerinde konser yapıyor. Ve ben o kültür merkezlerinin konserlerde dershanenin en küçüğü olarak bir türkü çalıp iniyordum. Ondan sonra nasıl oldu? Evimize çok yakın bir cemevi var. Hatta sokağımızın başında. Buradan da söyleyebilirim, Yeni Bosna Cemevi. Orada zakirlik kursları açılmaya başladı. Zakir ne demek? Ondan da biraz kısaca bahsedeyim. Alevi cem ibadetlerinde dedenin kamberidir zakir. Zakir yani dedeyle beraber cemi yönetirler. Cem'in bülbülüdür.
Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Dört kapıyı 40 makamı, bilen gelsin işte meydan. Dört kapıyı 40 makamı, bilen gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey dostlar hudey. Ben pirimi hak bilirim, yoluna kurban olurum. Ben pirimi şah bilirim, yoluna kurban olurum. Dün doğdum bugün ölürüm, ölen gelsin işte meydan. Dün doğdum bugün ölürüm, ölen gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey dostlar hudey. Şahatayım der sırrını, meydana koymuş serini. Şahatayım der sırrını, yoluna koymuş serini. Nesimi gibi derisini, yüzen gelsin işte meydan. Nesimi gibi derisini, yüzen gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey dostlar hudey, hudey hudey şahım hudey.
Peki müzik senin olmazsa olmazın mıdır Volkan?
Kesinlikle öyle.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
Ben çünkü çok denedim başka şeyler.
Müziksiz şöyle bir şey söyleyeyim sana, şöyle bir şey soracağım. Şimdi müzik biliyorsun biraz şans meselesi. Doğuştan gelen şeyler de var.
Evet, kesinlikle.
Onun üzerine seni katman, sevgin.
Aynen.
Müzik hayatında olmayacak. Yani hiçbir şey çalmayacaksın ve hiçbir şey söylemeyeceksin.
Evet.
Örnek veriyorum. Başka bir işle ilgileniyorsun. Hiç müzik yapmadan da ben bir şekilde ayakları üzerinde durabilen bir insanım.
Hı hı. Geçinirim.
Mutlu olmaya başarabilen bir insanım. Benim mutlu olmamın yegane kaynağı müzik değil. Ben tekrar kendime farklı bir hayat kurup tekrar mutlu olabilirim.
Evet.
Bu güç, bu dirayete sahibim mi diyorsun yoksa şunu mu diyorsun?
Çok zor. <laughs>
Yani müzik benim hayatıma girdi artık. O benim olmazsa olmazım. O benim beni nereye götürürsen götür, nereye koyarsan koy. Müzik ben olmadan mutlu olamam.
İkinci seçenek kesinlikle. Çünkü sahnenin tozunu bir kere yutuyorsanız, o olayı sahnede gerçekten yaşıyorsanız asla bir daha bırakmanız mümkün değil. Yaşınız kaç olursa olsun.
Peki bu işi yapmasaydın, yani şöyle, yani şu an müzikle uğraşmasaydın.
Bu çok zor soru ama <laughs> bu sorunuzu...
Eğitimci yanın da var bu arada.
Evet, müzik öğretmeni.
Öğretmensin, müzik öğretmenisin aynı zamanda. Müzik öğretmeni değilsin Volkan.
Evet.
Çalıp söylemiyorsun da.
Ne yapacaksın? <laughs>
Ne yapmak isterdin? Yani kendini hangi alana yakın buluyorsun?
Evet. Mesela bu yönümü kimse bilmez. Onu da ilk defa senin programına özel açıklıyorum. O bağlama dönemimde işte 10 yaşımdaydım sanırım. 9 yaşlarda gibi ben lisanslı futbolcuydum.
Öyle mi?
<laughs> O dönemde evimize çok yakın, hep ev yakınlarındayız ya, o dönem dışarı falan çok çıkamıyoruz.
Yine sanat. Yani sanat demeyeyim de yine sanat, spor.
O da bir sanat, evet, spordu.
Yani
Futbolla uğraşıyordum. Özel bir futbol okulu vardı ve Beşiktaş'a oyuncu yönlendiriyorlardı. Lisansım çıkmıştı, liglerde oynayacaktım. Hatta Beşiktaş'tan da hocalar, Beşiktaş'ta bir özel bir maç yapmıştık. Oradan da beğenmişlerdi. Tabii ki bizim o zamanki aile yapımız ya futbolcu mu olacaksın, işte sanatçı mı olacaksın? İkisi de bizde çarpı işaretiydi mesela o zamanlar.
ya topçu ya popçu.
<laughs> Aynen öyle. Onun için futbolcu olmak isterdim. Çünkü lisans da çıkmıştı. Hoca çok ailemle, annemle falan görüşmüştü.
Peki o şekilde mutlu olabilir miydin?
İşte çok tartışılırdı herhalde. Çok iyi bir futbolcu olabilecek miydim acaba? Yani yeteneklerimi o yönde geliştirebilecek miydim?
Ama şöyle o konuda da mesela futbolun da bir piyasası var biliyorsun.
Hiç bilmiyorum.
Hani kendi içerisinde çok iyi bir futbolcu olup da çok iyi bir takımda oynamayabilirdin.
İnanılmaz piyasası var. Tabii.
Bu seni belki tatmin edebilirdi, değil mi?
Evet. Tabii orada da büyük bir şans olayı var.
Ha, evet. Şanslı olduğuna inanıyor musun? Şanslı mısındır?
Yani işte hangi konuda acaba?
Hayat konusunda, işin konusunda.
Hayat konusunda. Ya çok şanssız birisi değilim. Çünkü yaptığım işten, şu an olduğum durumdan çok mutsuz bir adam değilim. Çok mutluyum. Hayatımın böyle bende gerçekleştirdiği U dönüşleri oldu. Onları yakaladım ve çok iyi sarıldım. Mutluyum ya. Şanslıyım. Şanslıyım, evet.
İlahi Mustafa Mürteza Hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. 124.000 enbiya hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. Mürşidi kamilden ayırma bizi. Destigirimizdir İmam-ı Hasan, Hüseyin-i Kerbela Şahı Şehidan, İmam Zeynel İmam Bakır Elaman. İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Cafer Sadık cümle alem serveri, Cafer Sadık cümle alem serveri, Musa Kazım Rıza yolun rehberi, Medet Mürvet Taki Naki askeri, İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Muhammed Mehdi'dir şahı velayet, ışıktır cihanı, nuru hidayet, niyazımız vardır her dem her saat. İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Sıtkıyan dünyaya eyleme heves, ruh pervaz eder de kalır bu kafes. Ya ilahi evvel ahır son nefes, İnsanı kamilden ayırma bizi. Mürşidi kamilden Ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi Allah Allah. Eyvallah.
Eyvallah. Bitlis'te beş minare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. İsterem yarim gele, beri gel oğlan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel canan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel canan beri gel. Tüfeğim dolu saçma, beri gel oğlan beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel oğlan beri gel. 99 yarem var, beri gel oğlan beri gel.
Bir yâre de sen açma, beri gel canan beri gel. Bir yâre de sen açma, beri gel canan beri gel.
Ağzına yüreğine sağlık.
Senin de eline ağzına sağlık dostum.
Güzel oldu.
Çok güzel bir sohbet oldu. Gerçekten çok keyif aldım.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Son olarak senin bir konuda fikrini almak istiyorum dostum.
Tabii ki.
Biliyorum yıllardır emek veriyorsun. Müzik senin için hem bir keyfi bir durum hem de para kazandığın bir meslek, değil mi?
Evet, evet.
Müziğin gidişatını nasıl buluyorsun? Yani günümüz müziği, yani bundan 10 yıl önceki müziğin şu anki şey anlamda söylüyorum. Yani müzik aslında kendi yerinde duruyor, değişen bir şey değil.
Evet.
Ama müziği değiştiren bizleriz. Yani toplum. En eski atıyorum 1000 yılında ya da 500'lü yıllarda yapılan müzikleri de tekrar yapabilmek mümkün.
Hı hı.
Çünkü o bir varlık yerinde duruyor tekrardan.
Evet.
Hani kaynakları dinliyoruz, ulaşıyoruz. Çok umutsuz musun? Ya da çok güzele gittiğini mi düşünüyorsun? Yani çok daha iyi olacak gibi mi düşünüyorsun? Bunu halk müziği açısından değil de genel anlamda değerlendirmeni istiyorum.
Yani çok umutsuz değilim. Çünkü artık müzisyenler gerçekten de donanımlı. Güzel çalan, güzel söyleyen insanlar var. Evet, o kaynağından son zamanlarda biraz da uzaklaşıyor olabiliriz ama yeni gelen, alttan gelen veya yorumlayan kişiler kendine göre yorumluyor. Yani ben bu konuda çok şey değilim, böyle karamsar değilim. Ya işte bu türkü bir format var, evet.
Hı hı.
Hep türküden söylüyoruz ama başka bir şarkı da olabilir. Bir format var. Bu formatın dışına tabii ki kendini göstermek için veya kendi tarzını belirtmek için yorum farkı olacak. Bu yorum farkına asla bir şey demiyorum ama ortada da otantik bir şey var. Yani o olayı tamamen başka bir tarza yaklaştırırsak sıkıntı olacağını düşünüyorum ama şöyle de bir durum var. İşte bunun halktaki tepkisini görmek lazım. Halktaki benimsemesini görmek lazım. Bu konuda biraz şey yani böyle iki tane uç noktam var benim. Mesela Türk halk müziği olarak bakacaksak evet, Türk halk müziğinin bir tarzı var. Bunu yapısını bozup başka bir şeye taşıdığınız zaman onun o kültürden biraz uzaklaşmış oluyorsunuz. Ama bunu şarkılarda istediğiniz gibi oynadığınız zaman kimse size bir şey söylemiyor. Ama halk müziğinin dinamiklerini ateşlediğiniz zaman onu patlatırsanız halkta bir sürü tepkisini görebilirsiniz.
Bu konuda bakıyorum ben. Umutluyum, umutsuz değilim. Güzel müzisyenler var. Güzel şarkılar, güzel türküler söyleyen arkadaşlar var. Daha da gelişeceğine inanıyorum yani.
Peki şöyle bir durum, yani realde baktığın zaman da şöyle bir durum söz konusu değil mi?
Hı-hı.
Mesela örnek veriyorum. Çok kötü müziklerin çok milyonlarca dinlendiğini, çok iyi yapılan müziklerin hiç kimse tarafından bilinmediğini görüyoruz, değil mi?
Evet, evet. Katılıyorum.
Çok net bir şekilde.
Evet. Evet.
Bu seni düşündürmüyor mu?
Düşündürüyor ama burada biraz işin magazin boyu geliyor bence. Şimdi çok saçma cümlelerden oluşan, çok saçma tarzda bir şey söyleyen, son zamanlarda çok sık görüyoruz.
Hı hı.
İnternette dolaştığımız zaman bakıyoruz 15 milyon adam izlenmiş. Yani ne dinlenebilirlik, görsel, ne görsel bir şey var ne de müzikal olarak kulağımızı dolduruyor. Ama millet merak ediyor böyle şeyleri. Çok garip. Toplum olarak merak ediyoruz. Acaba niye bu bu kadar izlenmiş? Niye bu kadar bu adam atıyorum konserlere gidiyor? Yani millet onun saçmalıklarını gerçekten çok önemsiyor. Televole kültürü vardı ya eskiden.
Evet.
Çok merak ederdik ya. Ulan bakalım magazinlerde her bunu topluma çok inanılmaz aşıladılar.
Ve bu böyle devam edeceğine mi inanıyorsun ya da bu durumun düzelecek?
Ya maalesef devam ediyor. Maalesef devam ediyor.
Peki ilerisi için ne düşünüyorsun?
Yani düzeltmemiz lazım. Bunu sadece ben değil, sadece Gökhan değil, sadece Volkan değil. Yani bunu hep beraber düzeltmemiz lazım. Ya o adamın o öyle söylememesi gerektiğini o birileri söylemesi lazım.
Dostum çok keyifli bir sohbet oldu.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık. Uzun zamandır seninle böyle bir sohbet içerisinde bulunmak istiyordum. Bugüne nasipmiş.
Eyvallah.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İnşallah fikirlerimizi söyleyebilmişizdir. İnşallah bizi yanlış anlamazlar.
Ben çok keyif aldım şahsen.
Elimden geldiğince karşılıklı muhabbet ettik.
Tabii ki çok keyifli bir sohbetti.
Eyvallah.
Umarım tekrardan böyle sohbet etme fırsatlarımız bol bol olur.
Olur. Senin de bu programın devamını diliyorum. Kesinlikle yapmalısın.
Teşekkür ederim.
Çok gerçekten insanların özellikle bakış açılarını değiştireceğini düşünüyorum bu program sayesinde.
Burada yapmak istediğimiz zaten müzisyenlerin, yani örnek veriyorum, bir müzik öğretmeni olarak konuşamadığım birçok şey var. Televizyon programlarına katıldın ama sadece orada bize albüm çalışmalarından ve gittiğin programlardan bahseder misin tarzında bir soru ama senin kim olduğunu, müzik anlamında ne düşündüğün.
Tabii ki. Aynen. Evet. Evet. Ne düşündüğünü kimse bilmiyor.
Aslında çalıp söylemek, bir şeyler çalıp söylemek halka tamamen bir şeyler tamamen vermek anlamına gelmiyor. Bir müzisyenin, bir sanatçının duruşu, kişiliği, konuşmaları, halka örnek olması da çok önemli bir durum olduğunu düşündüğüm için bu konuda da sen gerçekten çok örnek gördüğüm insanlardan bir tanesi.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Keyif verdin, şeref verdin dostum.
Güzeldi. Ben teşekkür ederim. Harika.
Ayağına sağlık.
Eyvallah. Programın yolu yönü açık olsun. Ben sana çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.